Öncelikle hepinize iyi günler. Burası Kayseri'nin Kocasinan ilçesinin Gömeç köyü. Sayın Kayseri Büyükşehir Belediyesi ellerine sağlık. Yolu çok güzel bir şekilde yapmışlar. Lakin bir sorun var. Bakın burada haneye, diğer haneye yapmışlar yolu. Baştan aşağı. Ne güzel buraya yapmışlar. Diğer tarafa döndüğümüzde ise bakın yolu burada kesmişler. Görüyorsunuz. Bura zaten yapılacak. Burayı yapmışlar. Ellerine sağlık. Burada ise yolu kesmişler. Diğer tarafı yapmamışlar. Bu taraf Türkiye Cumhuriyeti toprakları da bu taraf gavur toprakları mı? Bu taraf Türk vatandaşı da bu taraf gavur vatandaşı mı? Anlamıyorum neden ayırt ediliyor. İnsan ne güzel yapmışsınız. Ellerinize sağlık. Bak teşekkür ediyoruz. Orayı yapmışsınız. Orası zaten ana yol. Burayı da yapmışsınız. Bura ara yol. Burayı yapmak mecburiyetinde değildiniz ama yapmışsınız. Orayı yapmışsınız da niye burayı yapmamışsınız? Bu haksızlık değil de nedir? Diyeceklerim bu kadar. Başka